Işık aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisiyle aynı anlamdadır? Bakın bu güzel bir soru. Aralıklı yanıp sönen kırmızı ışık. Bakın buraya dikkat edeceğiz. Görsellere bakın. Cevabımız A şıkkı olacaktı arkadaşlar. Bu soruyu açıklamama izin verin lütfen. Çok çok önemli bir soru çünkü. Arkadaşlar bu yol ver levhası. Bu ise dur. Şimdi aralarındaki fark ne? Mesela öğrenciler bunların arasındaki farkı bilmiyor. Diyelim ki geceleyin kavşağa geldiniz veya gündüz fark etmez. Kavşağa geldiğinizde bu levhayı görürseniz gerçek hayatta normalde sizin gelip araç varsa ona yol vermeniz, araç yoksa dikkatli bir şekilde geçmeniz e, icap ediyor bu levhayı gördüğünüzde. Ama bunda öyle değil. Bunda araç varsa da yoksa da kavşağa geldiğinizde duracaksınız. Yani hiçbir kaçarı yok, duracaksınız. Kontrol edeceksiniz, ardından geçeceksiniz. İkisinin arasındaki temel fark bu. Peki bizden ne istemiş? Bizden de biliyorsunuz trafik ışıklarında üç tane ışığımız var. Kırmızı ve yeşil. Bazen hani gece kavşağa gittiğimizde fasılalı yanıp sönen ışıklar oluyor biliyorsunuz. Onların da anlamını sorularda bazen soruyor. Bize burada demiş ki kırmızı ışıkla aynı anlama gelen hangisi? Kırmızı ışıkta ne yapıyorduk biz? Kesinlikle duruyorduk değil mi? Demek ki cevabımız A şıkkı. Eğer sarıyı sorsaydı, sarıda fasılalı yanıp sönen sarıyı sorsaydı o zaman da